Çevre ve Şehircilik İklim Bakanlığı tarafından rezerv yapı alanı ilan edilen bölgedeyiz mahallemizde, Esenyurt mahallemizde. Tabii bu alanda daha önce vatandaşlarımıza bu arsaların doğrudan satışı yapılması için e, vatandaşlarımız bakanlığımıza e, müracaatlarda bulunmuşlardı. Şimdi bakanlığımız bu müracaatları değerlendirmeye aldı yaklaşık iki senedir. Bu, e, bu süreçte önümüzdeki birkaç gün içerisinde bu e, rezerv yapı alanlarının vatandaşlarımıza doğrudan satışı yapılacaktır inşallah. Tabii bununla ilgili önümüzdeki birkaç gün içerisinde e, bakanlığımız tarafından vatandaşlarımıza e, bununla ilgili tebligatlar ulaştırılacaktır. E, bununla ilgili dediğimiz gibi bakanlığımız e, kanunda yer alan şartlar ve e, imkanlar dahilinde. Zamanla burada e, yerleşkeler çoğaldığı için e, artık e, vatandaşlarımız e, tapu anlamında bir beklenti içine girdi. Çalışmalar bittikten sonra artık vatandaşlarımıza dediğimiz gibi kanunda yer alan şartlar çerçevesinde doğrudan satışı yapılacaktır. Vatandaşlarımıza e, e, bilgilendirmeler yapılacaktır. İnşallah en kısa zamanda e, e, bu e, sıkıntıdan kurtulmuş olacak vatandaşlarımız. E, şimdiden e, müjdeyi e, verebiliriz vatandaşlarımıza. E, şimdiden hayırlı olsun diyelim inşallah. E, bu vesileyle e, başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Çevre İklim Değişikliği Bakanlığımıza, daha önce burada çalışmaları yürüten Çevre ve Şehircilik İklim Bakanlığımıza bağlı ekiplere, emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hayırlara vesile olsun inşallah.